Seçil Hanım çok güzel anlattı. Ee, şimdi sürdürülebilirlik de evet konuşulan e, bir konu ama bilinç ne kadar yüksek? Çünkü işte Seçil Hanım diyor ki ya bunu hani anlatmak önemli. Anlatabilmek için de bir bilinç oluşturmak gerekiyor.
Vallahi şimdi bilinçten önce bir farkındalık dememiz lazım.
Nedir gözleminiz?
Yani sizlerle beraber uzun yıllardır hem sektörde hem e, bu programda faaliyet içindeyiz. Ki farkındalığın hızlı arttığını söyleyebilirim. Yani birdenbire o farkındalık yukarı doğru böyle eksponansiyel bir eğri şeklinde gidiyor bu birincisi.
Tüm kesimler için mi geçerli?
Ben tüm kesimler için, özellikle üniversite özellikle üniversite öğrencilerinde, gençlerde muazzam bir farkındalık var.
Yani vatandaş için de. Gençler. Genç.
Kaldı ki hem paylaşım ekonomisine destek veren gençler hem de bu mikro hareketliliği benimsemiş, yani skuterlar, elektrikli bisikletler, akıllı şehirler çok farkındalar.
Çok, çok güzel kullanıyorlar.
Hem hayat konforlarını önemsiyorlar hem de bunun küresel ısınmaya olan olumsuz etkisinin farkındalar. Bir kere farkındalık kısmında başlama vuruşu yapmıyoruz. Ee, Biz farkındalığı ileri seviyeye getirdiğimizi ben düşünüyorum. E, Aksiyon alma konusunda daha konsolide çözümlere ihtiyaç var. Yani kamu otoritesiyle özel sektörün daha fazla birleşmesi hmm. gerekecek. Özellikle enerji tüketimiyle başlayan e, yeni dönemde e, açıkçası Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın da bu konuda inisiyatif geliştirdiğini evet. görüyoruz. Bunlar önemli olacak ama basit bir örnek verirsek hepimiz için evet. çok farklı önemli olacak bu akıllı şehirler için. Biz İstanbul'da büyük bir metropolde çalışıyoruz. Yani bir trafik ışığında dört yüz araç arka arkaya dizildiğini düşünün ve orada on dakika motorlar çalışarak harcanan e, e, tükettiğimiz e, yakıt ve doğaya verdiğimiz, e, doğada engelleyemediğimiz bir salınım var, karbon salınımı var.
E, emisyon.
Şimdi trafikte akıllı veri, yani akıllı şehirler veriyle yönetilecek.
Evet.
E, yerel idareler buraya yatırım yaptıklarında aslında bugün trafik sistemlerinde, ışık sistemlerinde bile farklı akışkanlıkların olması gerektiğini biz Sürdürülebilir Mobilite İnisiyatifi kapsamında görüyoruz akademisyenlerin getirdiği çalışmalarla. Şimdi bunların e, ete kemiğe bürünmesi lazım.
Değil mi? Artık evet.
Bunların yani belli bir zaman diliminde belli arterlerin daha akışkan olması lazım. Çünkü durduğumuz zaman sadece trafik sıkışmıyor. Bir de çok ama çok olumsuz etki yaratıyoruz havaya e, karşı. Yani ben e, açıkçası dünden daha umutluyum. E, ama gelecek için tehditler sadece bununla ilgili değil. Sadece tabii hareket etme meselesi de değil. İklim değişiminin biyoçeşitlilik problemi var, temiz su problemi var, e, e, kaliteli gıdaya erişim problemi olabilir. Daha sonrasında yine göçler, göçler, göçler konuşulabilir. Yani öyle bir konu ki bu sürdürülebilirlik. E, hareket bunun çok önemli bir parçası. Küresel ısınma, iklim değişimi, biyoçeşitlilik, su kalitesi çok önemli parçası. Ya biz bıkmadan, usanmadan aslında e, sabırla e, ilmek ilmek bu işi örmek zorundayız. Bir kere bunun, bunun bilincinde olmalıyız.